Dizi Aşkı kanalından herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni çok güzel bir videoyla sizlerleyiz. İbrahim Çelikkol ve onun küçük oğlu Ali'den çok güzel bir kare geldi. Biz de sizlere sunuyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi, takipte kalmayı, videolarımızı yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.